Nasıl durumu? Doktorlar bir şey söyledi mi?
Yoğun bakım aldılar. Çıkmayan candan ümit kesilmez ama konuşmaya çalışırken tıkanmış.
Bir şey söylemiş mi?
Sanmam.
İyisin maşallah, iyisin.
Bilmesi lazım. Artık Yaman'ın bilmesi lazım. Götüremem yanımda. Taşıyamam bu vebali. Ah. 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 Baba. Adnan amca konuştu mu babam ne dedi?
Tamam siz başlayın, ben hemen geliyorum.
Hop hop!
Pardon, pardon. Kapatayım ben. Hadi görüşürüz.
Ya bir banyoya bir kilit yaptırmak bu kadar mı zor ya? Ha kimseyi de tanımıyorum. Tanısam çağıracağım, gelsinler yapsınlar. Ya duşta olsaydım?
Kusura bakma benim hatam. Öyle bir anda daldım. Yani Yaşar abiye söyledik ama unutmuş adamcağız. Ne yapsın? İşi başından aşkın onun da. Ben bugün bunu hallettiriyorum. Sen merak etme. Tamam mı?
Neyse.
Ne oldu? İşe gidiyorum ben. Bir şey diyor musun?
Rastgele.
Sana da rastgele.
Kayınvalidemle harika bir gün beni bekliyor.
Ayşe abla.
Gel gel buradayım.
Ha, müsait misin?
Gel müsaitim.
Dur yardım edeyim, dur bir dakika. Dikkat et. Girdi. Acıdı mı? Evet. Sen önemli bir yere falan mı gidiyorsun?
Yok ya. Kıyafetlerim yok olmuş. Burada birkaç tane elbise vardı. Onlardan birini aldım giydim. Yani yoksa hiç tarzım değil.
Evet. Bence amcam seni buldu ya. Çok şanslı. O Coco Chanel'le hayatta mutlu olamazdı.
Orasını kimse bilemez.
Ben biliyorum. Gerçi amcam da böyle bakımlı olunmasından hoşlanır. İşte ojelerin, makyajın her zaman kusursuz olacak. Ütüsüz bir şey giymek asla yok. Anayasa madde 1. Ne de olsa Azade Sancakzade'nin oğlu değil mi?
O zaman hiç şanslı değil. Çünkü ben hiç öyle biri değilim.
Farklısın sen. Kendin gibisin. Doğalsın. Kimseyi takmıyorsun. Senin gibi olmayı o kadar isterdim ki.
Aman aman boş ver. İçi beni dışı seni yakar.
Yok ya. Ben sevdim senin bu hallerini. Hem bence amcam da sevdi. Yoksa görüyorsun burada hepimiz Azade'nin askerleriyiz. Yakında ben de böyle bir tişört yaptıracağım, onu giyeceğim evin içinde. <laughs>
Neyse ben gidip bir kıyafetleri sorayım neredeymiş.
Tamam.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ya ben size bir şey soracağım da. Dolabımı açtığımda kıyafetlerimi göremedim. Acaba siz düzenlerken yanlışlıkla bir yere koymuş olabilir misiniz?
Bu üstünüzdekiler ne?
Bunlar benim değil. Kendi kıyafetlerim olmayınca mecburen giydim.
He, Azade Hanım sizinkileri aldırdı ama.
Nasıl aldırdı? Nereye?
Biz orasını bilmeyiz.
Oo! Ayşe Hanım. Nedir bu şıklık böyle? Hazırlık nereye?
Bulacağım ben onları.
Ne oldu buna? Yalnız elbise nasıl yakışmış? Kız güzel. Ferit de yakışıklı. Ay bunların çocukları nasıl güzel olur ya. Neyse siz bana bir kahve yaparsınız işiniz bitince.
Hemen hanımım.
Aa, elbiselerim. Elbiselerim. Hey durun! Durun, durun!
Dursanıza! Hey! Durun! Kıyafetlerim! Kıyafetlerim! Hadi.
Hayırdır abla?
Ya kıyafetlerim burada.
Çöp abla bunlar, ne yapacaksın?
Tamam benim çöplerim işte, hadi uzatma.
Hangileri senin?
Şu benim. Şu. Köşedeki. Ver. Bekle. Tamam gidebilirsin.
Bunlar ne? Eşyaların mı? Ver. Ver.
İstemiyorum, ben hallederim.
Verir misin?
Hayır istemiyorum.
Kim attı bunları? Annem attı değil mi?
Seni utandırdıysam kusura bakma. Karın çöp kamyonundan çöpleri alıyor. Evet tuhaf bir durum ama ne yapayım yani? Değişeyim ya o yüzden işte.
Utandırmadın Ayşe. Utanacak bir şey yok.
Azade Hanım! Azade Hanım!
Niye bağırıyorsunuz Ayşe Hanım?
Bu elbise benim rahmetli annemden kalan tek hatıra. Nasıl bu konak Sancakzade ailesi için kıymetliyse, bu elbise de benim için o kadar kıymetli Azade Hanım. Az önce çöpten aldım ben bu elbiselerin hepsini. Belki kokuyor olabilir. Mideniz bulanmış olabilir. Ama ben bu elbiseyi her kokladığımda annemin kokusunu alıyorum. Annemi hissediyorum. Bana sormadan elbiselerimi çöpe atarak çok ayıp ettiniz Azade Hanım.
Şu eşyaları toplayın da götürün. Ne yaparsa yapsın. De oraları silin, temizleyin. Çöpten çıkartılmış hepsi. Konağa hastalık bulaşmasın.
Hastalık mı bulaşmasın? Abartma anne, abartma. Çok merak ediyorum biliyor musun? Vebalı gibi yanına yaklaştırmadığın Ayşe'nin gerçekte nasıl bir insan olduğunu acaba ne zaman merak edeceksin?
Ferit.
Sen böyle herkese haddini bildiriyorsun ya. Bence artık sen de sınırlarını zorlama.
Ferit. Benimle bu şekilde konuşamazsın. Ben sadece ailemi, evlatlarımı korumaya...
Anne! Kimsenin uçmak için senin kanatlarına ihtiyacı kalmadı artık. Kabul et bunu. Kabul et.
Kalp Yarası ATV'de.